Her gün güncel ve düzenli videolarla Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Güney Koreli SNT Heavy Industry şirketi ile BMC arasında, Altay tankında kullanılacak 1500 beygirlik otomatik şanzımanın tedariki için sözleşme imzalandı. Güney Kore merkezli SNT Heavy Industry ile BMC arasında Altay tankında kullanılmak üzere 1500 beygirlik otomatik şanzımanın ihracatı için sözleşme imzalandı. SNT Heavy Industry tarafından yapılan açıklamaya göre anlaşmanın toplam değeri 200 milyon euro. Ek olarak anlaşma farklı opsiyonları da içermekte. Teslimatların ise 2023 ila 2027 yılları arasında süreceği belirtildi. İhracat sözleşmesinin Altay Ana Muharebe Tankı üzerinde yapılan 8 aylık testler sonrasında imzalandığı belirtildi. Bu kapsamda engebeli arazide ve zorlu ortamda bile bir günde yaklaşık 200 kilometrelik arazi sürüşünün yapıldığı aktarıldı. Sözleşme, 2028-2030 yılları için 130,9 milyon avro değerindeki bir opsiyonu da kapsıyor. Almanya'nın ambargosu sebebiyle Altay tankında, Hyundai Doosan üretimi DV27K dizel motoru ve SNT Dynamics üretimi EST-15K şanzımanından oluşan Kore güç grubu kullanılacak. Bu yılın Mayıs ayında teslim edilmesi planlanan 2 adet Altay tankı da bu güç gruplarıyla gerçekleştirilecek testlerde kullanılacaklar. Saha testlerinin 2025 yılına kadar hem Türk Silahlı Kuvvetleri hem de yüklenici şirketler nezdinde sürmesi bekleniyor. Güç grubu başta olmak üzere tankın diğer elektronik alt sistemlerinin de testlerinin başarılı geçmesi durumunda 2025'te seri üretime geçilmesi hedefleniyor.